Evet çocuklar, merhabalar tekrardan. Az önce açının oluşturulması, açı ile ilgili temel kavramlar, açının oluşması için neye ihtiyacımız var? Bunlarla ilgili temel kavramlarımıza değindik çocuklar. Size ben açı ölçer ve yani iletki ve gönye kullanarak açıları nasıl çizebiliriz? Açıları nasıl ölçebiliriz? Bununla ilgili bu dersimizde de bu konuya değineceğiz çocuklar. Bu konuya değindikten sonra açıyla ilgili çeşitlerimize geçiş yapacağız çocuklar. Açıların ne gibi çeşitleri var? Hangi isimlendirmeler var açılarda? Bunlara geçiş yapacağız çocuklar. Şimdi çocuklar başlık olarak defterlerimiz açık tabii. Açı ölçme diye bir başlığımızı atabiliriz çocuklar. Çocuklar şimdi hepinizin açı ölçeğin ne olduğunu bildiğinizi biliyorum. Bilmeyen arkadaşlarımız da örnekteki gibi, elimdeki gibi bu aracımızın ismi açı ölçer. Bir diğer ismiyle iletki diyebiliriz çocuklar. Öğretmenim bunu biz açı ölçerken nasıl kullanacağız? Dikkat etmeniz gereken çok önemli noktalar var çocuklar. Yani bir iki nokta temel önemli gördüğümüz noktalar çocuklar. Bu noktalar üzerinde durursanız açınızı çok rahatlıkla çizebileceğinizi görebileceksiniz veya açınızı rahatlıkla ölçebileceğinizi göreceksiniz çocuklar. Çocuklar şimdi açı ölçerimize baktığımız zaman tabii sizin cetvel takımlarınız var. Cetvel takımlarının içinde açı ölçeriniz de bulunmakta çocuklar. Şimdi açı ölçerimize baktığımız zaman çocuklar şu alt tarafı biz cetvel olarak kullanıyoruz açıkçası. Yani işte kenar çiziminde, yani ışını çizerken, açının kollarını çizerken kullanıyoruz. Yukarıda ise açının kaç derece olduğunu göstermek için kullanacağız çocuklar. Birazdan tabii açı ölçme birimimizin derece olduğunu biz her defasında dile getiriyoruz. Tabii bu sıcaklık ölçme birimiyle karıştırılmaması lazım. Buna da az sonra değineceğiz dereceyle ilgili. Çocuklar şu an açı ölçerimizde dikkat etmemiz gereken, bakın alt tarafta sizin de açı ölçerlerinizde cetvel takımlarınız içinde var. Açı ölçerimizin alt kısmında, yatay kısmında cetvel olarak kullandığımız yerde tam orta noktasında bir işaretlenme olduğunu göreceksiniz. Bu işaretlenmenin anlamı çocuklar size diyor ki bu orta noktadan başlayarak ışınınızı, yani açının kolunu çizmeye başlayın. Yani biz buraya ışının başlangıç noktasını yazacağız, harfimizi yazacağız. Sonra çizeceğiz ışınımızı.
Burada önemli olan orta noktadan açının kollar yani kenarlarını, bir diğer ismiyle kollarını veya diğer ismiyle ışınları bu şekilde çizmeye dikkat edeceğiz çocuklar. Şimdi öğretmenim bir tane açı çizebilir miyiz? Çocuklar açı ölçerimizin yatay bir şekilde düz bir şekilde koyulduğuna dikkat edin her zaman. Çocuklar bizim orta noktamız neresiydi? Şurası öğretmenim. Şuraya ben bir noktamı attım. Şuranın isimlendirmesini E diye yaptım. Sıkıntı yok. İstediğiniz bir harfle isimlendirebilirsiniz ama büyük harfle isimlendirmeye dikkat edin çocuklar. Öğretmenim ben buraya E noktası dedim. Şimdi ben ışınımı çizerken öğretmenim yatay cetvelimi kullanacağım. Evet kesinlikle. Çocuklar ışınımı çizdim bu şekilde, yatay şekilde. Tabii ışınımı isimlendirmem lazım. Şuraya ben F noktası diyerek ışınımı isimlendirdim. Bu ışınımızın ismi ne oldu? EF ışını oldu çocuklar. Şimdi çocuklar tabii bizim açı oluşturmamız için en az 2 ışına ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Çocuklar şimdi yeniden bakın oluştururken oluşturduğum noktaya yine getirdim. Orta noktayı koydum çocuklar. Tamam mıyız? Çocuklar oluştururken yine diğer bir ışını oluştururken misal şuradan öğretmenim ben misal 60 derecelik bir açı oluşturmak istiyorum. Bu yukarıdaki sayılar bizim açılarımızı gösteriyor çocuklar. Öğretmenim alttaki açıları niye kullanmıyoruz? Çocuklar kullanmanızın doğruluğu açısından biz daha çok yukarıdaki yazılı olan sayıları açı olarak değerlendireceğiz çocuklar. Tamam mıyız? Çocuklar şimdi geldik. Şurası F noktamızdı. Çocuklar şimdi geldik şuradan 60 derecelik bir açıyı gördüğüm zaman şuraya bir nokta koydum. Tamam mıyız çocuklar? Tabii biz doğruyu çizmemiz için ne olması lazım? Bakın dikkat edin, yine getirdim. F noktasına, E noktasına orta noktamı yerleştirdim. Buradan bu noktaya doğru bir ışın çizeceğim çocuklar. Şu an çizimimi yaptım. Çocuklar şurası da misal şurayı biraz daha uzatırsak ışını uzatabiliriz, sıkıntımız yok. Şuraya da ne isimlendirmesini yapalım misal G noktası diyelim. Bu ışınımız ne oldu çocuklar bizim? EG ışınımız oldu. Çocuklar şimdi getiriyorum. Dikkat edin. Orta noktamı Açımı isimlendireceğim köşenin üstüne koyuyorum çocuklar. Orta noktadan hareket ediyorsunuz. Açıma bakıyorum, nereye gösteriyor çocuklar? Şunu tam ortaladığımız zaman 60 derecelik açı olduğunu görebiliyorum çocuklar. Tamam mıyız? Açı ölçer kullanarak bu şekilde çizimlerimizi yapabiliriz çocuklar. Tabi diyeceksiniz ki işte öğretmenim biz açı çizsek sonra açı ölçeri getirip ölçmeye çalışsak sonuç çıkar mı? Sonuç çıkar ama yaklaşık bir sonuç çıkar çünkü ışınları çizerken tabi cetvel kullanmadığınız için tam yatay veya tam dikey veya tam eğri çizemiyorsunuz. Onun için kaymalar olabiliyor ama yaklaşık olarak gerçek sonuca yakın bir açıyı bulabiliyorsunuz çocuklar. Misal açı ölçeri kullanmadan bir açı oluşturalım. Sonrasında da o açıyı gelip açı ölçerle bulmaya çalışalım. Evet çocuklar. Bu bizim 60 derecelik açımız. Bir diğer şekilde açı ölçeri kullanmadan mesela şuraya biz ışınımızı çizelim. Hemen noktamızı isimlendirelim. Ne diyelim misal? M noktası diyelim. Şuraya N'yi yazıp ışınımızı isimlendirelim. MN ışını. Mesela şuraya da çocuklar noktamızı koyup ne diyelim buraya da? O harfini verelim. İsimlendirmesini yapalım noktanın. Sonra bu ışınımızı buradan buraya doğru çizelim çocuklar. Şimdi gelelim açı ölçerimizle bu açımızı ölçmeye çocuklar. Ne yapıyoruz hemen? Getiriyoruz. Yatay kısımda bulunduğumuz <coughs> yatay kısımda bulunan yere getirip M noktasına açı ölçerimizin orta noktasını koyuyoruz çocuklar bu şekilde. Düz tutmaya dikkat edin. Az önce konuştuğumuz gibi misal ne dedik? Öğretmenim ışınları tam dikey, yatay ve eğik çizemediğimiz için tam olarak açıyı tam olarak bulamasak da gerçeğe yakın bir sonuç elde edebiliriz çocuklar. Şu şekilde baktığınız zaman M noktasına koyduğum zaman orta noktamı, çocuklar dikkat edin. Yukarıdaki ışının 60 ile 70 arasındaki şu çizgiyi gösteriyor. Yani ben bunu 65 derece olarak isimlendirebilirim çocuklar. Tamam mıyız? 65 derece olarak isimlendirebilirim çocuklar. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim gelin şunları bir isimlendirelim de açımızı isimlendirelim de hem tekrar yapmış olalım hem de açısını yazalım diyeceksiniz. Evet çocuklar, hemen bu açımızı yazalım misal. Şöyle diyebilirsiniz. E açısı eşittir 60 derece.
Çocuklar açıları kullanırken birimimiz derece olacak. Bununla ilgili sıkıntımız yok, biliyorsunuz zaten. Yine tekrar etmiş olalım. Veya dereceyi kullanmazsanız, simgeyi kullanmazsanız, dereceyi kullanmazsanız ne yapacaksınız? Bu veya şu şekilde E açısı eşittir 60 derecedir diye bilirsiniz çocuklar. Herhangi bir sıkıntınız yok. Öğretmenim az önce köşeyi ortaya aldık, isimlendirme yaptık. Öyle bir isimlendirme yapalım mı? Yapalım çocuklar, sıkıntımız yok. Hemen geliyorum. GEF. G'den başladım. Öğretmenim GEF açısı eşittir 60 derece diyebilir miyim? Kesinlikle diyebilirsiniz çocuklar. F noktasından başladım isimlendirmeye. F, E, G açısı öğretmenim eşittir 60 derece diyebilir miyim? Diyebilirsiniz çocuklar. Ama size gelip EGF açısı eşittir 60 derece derse ne diyeceksiniz? Açı G noktası, G köşesinde değil ki. G bir köşe değil. Açı da G köşesine ait bir açı değil zaten. Onun için böyle bir isimlendirme yapamayacaksınız çocuklar. Ne yapmanız lazım? Açı olan köşemiz iki ışın, yani 3 isimler, yani ışınlarda 3 harf kullandık. Ortadaki harfimiz açı olan köşemiz olacak çocuklar. Veya dedik ki şöyle bir isimlendirme de yapılabilir. E açısı eşittir 60 derecedir diye bir çocuklar. Burada da yine aynı şekilde çocuklar. Baktığımız zaman M köşesine ait bir açı. M köşesine ait bir açımız var burada. Buna ne diyeceğiz biz? M açısı 65 derece diyebiliriz. Veya OMN açısı 65 derece diyebiliriz. Veya NMO açısı eşittir 65 derece diyebiliriz çocuklar. M köşesinin iki harfin ortasında olmasına dikkat edin. Tek kullanırsanız M açısı eşittir 65 derece veya harflerden başlayarak isimlendirirseniz N'den başlarsanız M'yi ortaya aldım, O'yu yazdım, NMO açısı 65 derece diyebilirsiniz. Veya O'dan başlayarak OMN açısı eşittir 65 derece diyebilirsiniz. Şu isimlendirmeyi de hiçbir zaman unutmayalım. Aklımızda olsun, gördüğümüz zaman şaşırmayalım. Öğretmenim bu ne demeyelim çocuklar. M açısı bu şekilde de 65 derece olarak gösterilebilir diyebiliyoruz çocuklar. Peki dediniz ki öğretmenim Açı ölçerken açı ölçer yani iletki veya gönye kullanabiliriz dediniz. Peki öğretmenim gönyeyi nasıl kullanacağız? Çocuklar gönyede iki çeşit gönyemiz olacak bizim. Bir gönyede misal biz açı ölçerle istediğimiz açıyı çizebiliriz çocuklar. Tamam mı? Az sonra açı çeşitlerine geldiğim zaman onu söyleyeceğim. İstediğimiz açıyı çizebiliriz. Ama gönye kullandığımız zaman istediğimiz açıları çizemeyiz çocuklar. Onlarla ilgili gönye kullanırken hangi açıları çizebileceğimize yönelik bu durumlarda size söyleyeceğim. Açı ölçer ile istediğimiz açıları çizebiliriz veya istediğimiz açıları ölçebiliriz çocuklar. Tamam mıyız? Burayı not ettiğinizi düşünerek şuraya bir not olarak açı ölçer ile istenilen açıyı çizebilir veya ölçebiliriz diyeceğiz çocuklar. Tamam mıyız? Bununla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Çünkü açıyı biz ölçerken kullandığımız temel aracımız ne? Açı ölçer olacak. Evet çocuklar, not ettiğinizi düşünerek siliyorum. Not etmeseniz bile tekrar ediyorum. Videoyu durdurup notunuzu alabilirsiniz çocuklar. Evet çocuklar, bunun dışında öğretmenin iletki nasıl olacak? Hemen ona bakacağız çocuklar. Çocuklar şu gönye de öğretmenim. Gönyede nasıl açıları ölçeceğiz ona bakacağız. Şu elimde gördüğünüz aracımız bir gönye çocuklar. Gönyeyi kullanarak biz çocuklar dik açı oluşturabiliriz. Tamam mı çocuklar? Veya 30 derecelik açı oluşturabiliriz. Veya 60 derecelik açı oluşturabiliriz. Mesela şu gördüğünüz gönye ile ben dik açı oluşturabilirim. 60 derecelik açı oluşturabilirim. Veya 30 derecelik açı oluşturabilirim. Tamam mı çocuklar? Yani ben gönyeyi kullanarak istediğim açıyı ölçemem, istediğim açıyı çizemem diyebileceğiz çocuklar. Misal öğretmenim gönyeyi kullanarak bize bir dik açı çizebilir misiniz? Hemen çizelim çocuklar. Şuradan oluşturdum. Bir ışınımı şuraya noktamı koydum tabii ilk başta. Buradan da Aşağı doğru tahta kaygan olduğu için çocuklar tam da çizilemiyor. Ama nasıl kullanıldığına yönelik gerekli olan şu bizim A noktamız olursa şuraya isimlendirme yapmak için B dedim. Şuraya isimlendirme yapmak için C dedim. Çocuklar tabii açı çeşitlerimize birazdan geçeceğiz ama gönyede kullandığımız açıların ne olduğunu öğrenmemiz açısından bunu çiziyorum. Sıkıntımız yok, biliyoruz zaten dik açının ne olduğunu. Çocuklar şu bizim dik açımız. Şu sembolü gördüğümüz zaman dik açı veya 90 derece olduğunu gördüğümüz zaman dik açı diyoruz zaten. Bununla ilgili sıkıntımız yok. Birazdan tekrarına geçiş yapacağız. Misal çocuklar burada oluşturduğumuz açı ne? A açısı dik açı olduğunu görebiliyoruz. Tamam mı çocuklar? Veya BAC açısı eşittir 90 derece, CAB açısı eşittir 90 derece diyebiliyoruz. Peki öğretmenim bununla ilgili bir tane şey oluşturalım mı? 30 derecelik bir açı oluşturalım mı? Oluşturalım çocuklar. Misal şu bizim şu oluşturduğumuz açı bizim çocuklar. Hemen şuradan bir isimlendirmemi yapayım, noktayı koymadan, isimlendirmemi yapmadan açımı göstermem doğru olmaz. Genellikle ABC'yi kullanıyorum. Sıkıntı yok, istediğiniz isimlendirmeyi yapabilirsiniz. Çocuklar şurası bizim 30 derecelik açımız oldu. Ne diyebilirsiniz? A açısı eşittir 30 derece, BAC açısı eşittir 30 derece veya CAB açısı eşittir 30 derece diyebilirsiniz. Çocuklar illaki öğretmenim şekiller sağ taraflı mı olacak, sol taraflı mı olacak? Hiç sıkıntı yok çocuklar. Aşağı yukarı şekillerimiz olabilir, açımız bu şekilde gösterilebilir. Veya sağa dönük şekillerimiz olabilir, sola dönük şekillerimiz olabilir. Her zaman önemli olan nokta iki ışının arasında bir açıklık oluşması çocuklar. Peki öğretmenim bununla ilgili biz bir 60 derecelik açı oluşturalım mı? Oluşturalım çocuklar hemen. Nasıl oluşturalım? Misal şöyle şekilde şuraya noktamı koydum çocuklar. Şunu ben oluşturduğum zaman evet çocuklar ışınlarımı isimlendirmem lazım. Şurası benim 60 derecelik açım oldu. Tamam mı çocuklar? Yani aslında çok kullandığımız, matematikte açı ölçerken kullandığımız bir aracımız değil ama tabii kullanmayacağımız anlamına da gelmez. Nadir de olsa kullandığımız aracımız açı ölçerken. Dikkat etmemiz gereken Gönye ile şu an 90 derecelik yani dik açı, 60 derecelik açı, 30 derecelik açı oluşturdum. Bu gönyemin şekline dikkat edin. Bir diğer gönyemiz de çocuklar şu şekilde baktığınız zaman, şu şekilde getirelim misal çocuklar. Bu şekilde baktığınız zaman çocuklar açıkçası bu gönyeyle de bu noktalardan 45 derece, bu noktasından 45 derece, bu noktasından da 90 derecelik açı oluşturabileceğimi görebilirsiniz çocuklar. Tahtada göstermeme gerek yok. Bilmeniz yeterli gönyelerle hangi açılar oluşturabiliriz diye. Onun için gönyelerle ilgili notumuzu şöyle yazabiliriz çocuklar. Ne diyeceğiz? Gönye kullanarak 90 derecelik, 90 derece, 60 derece, 45 derece ve 30 derecelik açılar oluşturabiliriz dedik çocuklar. Tamam mı çocuklar? Gönye kullanarak 90 derece, 60 derece, 45 derece, 30 derecelik açılar oluşturabiliriz. Tabi bu gönyenin şekline bağlı olarak 90, 60, 30 olabilir. Veya 90, 45, 45 olabilir çocuklar. Çünkü biz gönyelerin şekillerinin farklılığına bağlı olarak açılarımızı bu şekilde değiştirebiliyoruz çocuklar. Bir hatırlatmak amaçlı, tekrar etmek amaçlı söylersek gönyelerle yani oluşturabileceğimiz açılar 90, 60, 45, 30 derecelik açılar ama açı ölçer kullanarak bir diğer ismiyle iletkiyi kullanarak istediğimiz açıyı çizebiliriz dedik çocuklar. Videoyu bitirmeden önce şunu parantez içinde, tırnak işareti içerisinde önemli olduğu için belirtmek istiyorum. Siz bir açı ölçeri kullandığınız zaman çocuklar açı ölçeri kesinlikle oluşturulan köşeye açı ölçerin yatay kısmında bulunan orta noktayı kesinlikle açı hangi açıysa, hangi köşeye ait olan bir açıysa hemen oraya getiriyorsunuz çocuklar. Hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Şu şekilde misal Şu şekilde çocuklar, dikkat edin. Yukarıdan aşağı doğru bir açı oluştuğu için gönyemi yukarıdan aşağıya doğru kullandım. Gönyemin orta noktasını tam köşeye getirdim. Hangi köşeye ait açıysa bakın A'ya getirdim. Dikkat edin, açı 90'ı gösterdi. Tamam mı çocuklar? Sizin yapmanız gereken açı hangi köşeden başlamışsa açı ölçeğinizin yatay kısmındaki orta noktayı o köşeye getirmek olacak çocuklar. Misal şurada köşem oluştuğu için veya şu şekilde kullanabiliriz. Şu şekilde kullanmamız gerekiyor şunu. Evet çocuklar, dikkat etmeniz gereken o köşeye ait olan ışını açı ölçeğinin içine alabilmek, tamam mı çocuklar? Şu şekilde aldığım zaman dikkat edin çocuklar. A köşesini orta noktaya aldım. Yatay kısmını orta noktaya aldım. Açının gösterdiği açı derecesi 60 olarak görüyorum çocuklar. Standart ölçme araçlarını kullandığınız zaman yanılma payınız yok çocuklar. Kesin sonuçlar elde edersiniz. Dikkat edin. Gönyeyi kullandım. Açılar oluşturdum. Açı ölçeri kullandım. Yine aynı açılar çıktı diyebiliyoruz çocuklar. Açı ölçme ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar çocuklar. Az sonra açı çeşitlerine geçiyoruz. Görüşmek üzere.